Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Ben Emirhan.
Ben Mahmut.
Bugün sizlerle beraber Konferans Ligi ön eleme Patrick Beşiktaş maçını izleyip tepkilerimizi göstereceğiz.
Abi bak bizim bunları patlatıp haşırt diye saplamamız lazım. Net söylüyorum yani.
Patrick patlak falan filan artık bakacağız. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Umarım güzel bir maç olur.
Evet.
Beşiktaş Shakhtar'a elendi.
Sezon ilk videosu inşallah bu olur ya. Birinin kazanmasını bekliyorduk.
Evet, biz aslında Shakhtar videolarını çektik.
İnşallah bu olur.
Fener'in dünkü maçını da çektik ama yenildikleri için videoları atmadık.
Ye
İnşallah bunu yenerse bunu atacağız.
İnşallah. Başlangıç bu olur.
Bakacağız. Yani hayırlısıyla.
İnşallah.
Bu arada arkadaşlar bizim kanalımız için e, bir bildirimimiz olacak.
Evet, önemli.
Bizim sponsora ihtiyacımız var. Bir firma, bir herhangi bir yönetim, şirket bize sponsor olmak isterse mail adresimiz açıklamalarda var.
Şirket.
Bize ulaşabilirsiniz. Bir sponsora ihtiyacımız var.
Evet.
Haberiniz olsun.
İnşallah.
Skor tahmini.
Arkadaşlar şaka maka bir yana ben e, bakıyorum. Kardeşim bizi burada en az üç dört tane atıp maçı temiz bitirmemiz lazım.
Evet.
Yani üç dört sıfır, dört sıfır temiz.
Skor tahmini dört sıfır.
dört sıfır temiz. dört sıfır.
Ben diyorum ki bu maç beş bir bitecek. İki tane de Abraham gol atacak diyorum.
Hadi bakalım.
Bakacağız artık. Hayırlısı olsun. Umarım farklı bir mücadele izleriz.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Zaten öyle olacak. Hayırlısı. Maça geçelim. Abone ol, like at, devam. Evet, maçımız başladı.
Başlasın bakalım koçum benim. Rahat olun lan, sıkıntı yok. Ben burada. Abi tecavüz edeceğiz inşallah ya. Hadi bakalım. Devam. İşte yavaş yavaş geliyor arkadaşlar.
Rafa Silva, Rafa Silva, Rafa Silva.
Vur lan. Şut.
Ne yapıyorsun lan?
Balıklama, balıklama.
Ah, kimseye gitmedi.
Gol.
Svensson sen vur. O değil de adamlar harbiden kötüymüş ya.
Faul verdi. Oğlum valla Beşiktaş var ya, bunlar bir beş altı atar bence. Sence?
beş altı, belki yedi sekiz bile olabilir.
Yani beş altı atsın bir zahmet canım, o kadar da değil yani adamlar. Ya ben bak adamlar hızlı hızlılar ama yetenek yok. Aha hızlı çıktı. Yürü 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 yürü.
Yürü oğlum. Yürü oğlum. Aha.
Hadi ilk dakikadan bir gol.
Rafa Silva bıraktı.
Oy şut. Anasını ağlattı.
Aha gol. Birinci gol geldi.
<laughs> Bak bak bak.
Vallahi oğlum bir şey diyeyim mi? Bu maç farka gidecekmiş.
Bu birinci.
<laughs>
Bak bu birinci. Bak bu maç oğlum beş altı olur. Bir de şey attılar, Joao Mario attı.
Joao Mario bile gol attı abi ya.
Oğlum bu adam cenabet. Bu adam attıysa bunlar naneyi yedi. Bak ben size söylüyorum.
Abi şimdiden bir skor tahmini bir daha.
Şimdiden altı sıfır.
altı sıfır.
altı sıfır.
<laughs>
altı sıfır. Sen niye bunu bana böyle tuttun?
Mikrofon.
Oğlum mikrofon mikrofon mu olur lan? Sadrazam bölüğü gibi.
beşten aşağısı kurtarmaz.
<laughs>
Abi takım harbiden leşmiş. Şu an onu görüyorum. Ee, ben Abraham'dan iki gol bekliyordum. Bakalım gelecek mi?
Be Beşiktaş'tan da ilk maçlardaki gibi düzensiz bir oyun yok bu arada, onu da söyleyeyim. Haşır in the blackboard.
Adama çarpıp gol olmuş bu arada.
Yeah.
Ya!
Yeah. Olsun oğlum Avrupa'da.
Ya!
Oğlum burada da üç puan alınca ülke puanı aynı yazılmıyor mu?
Yani.
İyi, daha ne?
Yani.
Devam devam.
Devam.
Gol. Ha Beşiktaş gene gel. Oğlum ilk gol tepkisini bitirmedik, iki geliyor vallahi.
Abraham hadi oğlum. Rafa bir daha devam. Orkun devam. Allah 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 Allah.
Oğlum tecavüz var lan, kapatın. Aha.
Aa, ne kapatın ya? Kapatmasın vurur.
<laughs> Yok oğlum orayı kapatın değil, televizyonu kapatın dedim.
He?
<laughs>
<laughs>
Muçi ne yapıyorsun lan?
Güzel paslaşmalar.
Oo! Çık dışarı gol.
Svensson dışarı çevirdi.
Haşırt in the black ball.
Abraham.
Tamam İbrahim. Tamam İbrahim.
İbrahim tamam.
Sakin ol oğlum.
İbrahim tamam oğlum.
Biz de biliyoruz oğlum gol gibi olduğunu.
Tamam. <laughs>
Tamam bir şey demedik. Vallahi.
iki sıfır oldu arkadaşlar.
<laughs> Tamam İbrahim ya.
İbrahim böyle bir önce bir malafatla bir kontrol etti.
<laughs> Adamın topu neyle kontrol ettiğini gördünüz mü?
Ama top nasıl yavaşladı lan?
<laughs>
Emir verdi sanki ama. <laughs>
Burada takıldı adam.
Allah Allah.
Şaka maka bir yana iki sıfır oldu. Baba kaleciye bir lakap bulmam lazım. Her yerini içeri alıyor çünkü. Vallahi içine alıyor pardon.
İsmail Çipe mi amına? <laughs> Orayla gol e, iki sıfır oldu.
<laughs>
Dakika on dört arkadaşlar.
Ama ben altı sıfırdayım. Sen kaçtasın?
Ben beşten aşağı kabul etmiyorum.
Ben de etmiyorum abi. Ben altı sıfır okey. altı sıfır.
Harbi ulan rekor gelir mi? on sıfır falan.
Acırlar mı acaba ya?
on sıfır.
Ha?
on sıfır falan rekor.
Rekor on sıfır mı?
Yok ne bileyim öyle bir rekor.
Ha?
Beşiktaş'ın lig rekoru var on sıfır.
Rekor ne? Bak o Demirspor'a atmışlardı bir de.
Demirspor'a on atmışlar. Acaba burada?
Ben onu bir bakacağım. <laughs> Devre arasında bakacağım ona.
iki sıfır oldu arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim, rakip takım çöp.
Çöp.
Çöp. Yani onu size söyleyeyim.
E ama biz de hakkını verek arkadaşlar yani.
Biz de o çöpün e, hakkını verelim yani.
Şimdi böyle bir takıma, böyle bir takıma Beşiktaş iki sıfır kazandı diyelim. Vallahi kimse sevinmez.
Tabii canım ya, bari beş altı.
Ama beş altı olursa insan yani zevkini izliyoruz yani.
Zevkine.
Değil mi? Artı on sekiz ama on altı yaşında olanı izlemez lütfen. Aha.
Oy, Abraham önüne aldı.
Oy. Tamam İbrahim oğlum sakin.
İbrahim sakin. İbrahim aman oğlum.
Oğlum Abraham kudurdu.
Oğlum dur. Oğlum çocukların dili tutulacak lan.
<laughs> Arkadaşlar Abraham Dolmabahçe yüz, rüzgar gülü gibi böyle saplıyor böyle.
Dolmabahçe pervanesi.
<laughs> Vallahi billahi oğlum Abraham'ın sol taşağı büyüktür lan bunlardan.
İbrahim o değil mi? Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Abraham topu önüne alırken defansla Abraham arasındaki seviye farkını gördün mü?
Adam Abraham'ın bak adam Abraham'ın küçük çükü gibi görünüyor.
Bak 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 tekrara bak şimdi. <laughs>
<laughs> Yemin ediyorum oğlum buna var ya bir editler yapılır.
Ay, ay. O değil ya, ama bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Çok güzel bitirdi.
Ne? Çok güzel bitirdi tabii ya.
Profesyonel yani daha iyi bir rakip bile olsa, kaleci bile olsa müthiş bitirmiş.
Zaten abi yani topun dibine güzel girmiş Allah var.
Yani bayağı iyi. Çok güzel girmiş. Yani bugün Shakhtar'la böyle olsaydı bunda gol olurmuş bu arada.
Olurdu. Bu, bu golü o kaleci yerdi ya. Kim olursa olsun yiyebilirdi arkadaşlar. Çünkü dibine giriyor.
Çok iyi bitirmiş.
Sağa vuracağını hesaplıyor ama dibine giriyor forvet.
Dakika yirmi üç üç sıfır. Ben Abraham'ı bildim. İki gol. Bildim.
Oğlum hat-trick yaparlar.
Yani.
Bu daha başlamış. Bu daha başlamadı oğlum maç.
Bildim, bildim, bildim.
Daha düdük çalmadı ya.
Hadi şimdi de söylüyorum, bir tane de Orkun atacak.
Oğlum ben şöyle bir şey söyleyeyim. Bak bir gol olacak.
Heh.
Biz birinci golü konuşurken ikinci gol gelecek gibi geliyor. <laughs> Vallahi billahi oğlum.
Olabilir. Dakika yirmi üç, üç sıfır.
İyi, abi maçta zevk almaya çalışıyorum vallahi.
Acımayın abi, acımayın ya.
Zevk almaya bakıyorum abi.
Avrupa takımları biz Türklere acıyor mu? Acımıyor.
Acımıyor ya.
E biz de Avrupa'yız.
Nereye acıyor? Şu maç on sıfır bitse ne olur sen biliyor musun?
Hiçbir şey olmaz. O yüzden atın.
Ne güzel olur.
O yüzden atın.
<laughs> Değil mi yani? Arkadaşlar Beşiktaş askerden gelmiş gibi gene geliyor.
<laughs> Çok feci geliyor ha.
<laughs> Oğlum bunları erken tezkere verin lan oğlum. <laughs> Alırsa gol olur.
Rafa Silva sola verdi.
Oğlum! Allah kurtardı vallahi.
Lan Mario ne yapıyor ya? Mario ne yapıyor ya? Nasıl kaçırıyorum buraya? Mario'yu dışarı çıkar. Çıkar onu.
Mario var ya Abraham'ın daşşağına benziyor.
Çıkar onu.
<laughs> Çık Allah aşkına oradan ya.
Tüysüz bir de. <laughs>
<laughs> O komik oldu lan bu. <laughs> Mario tipi aklıma geldi. <laughs> Allah Allah.
Orkun.
Orkun, Rafa.
Rafa Silva girdi içeri.
Oğlum.
Rafa Silva çevirdi topu.
Allah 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 Allah.
Aa, Demir Ege bu ne alem ya.
Abraham vurmadı diye böyle oldu. Yoksa goldü.
Orkun.
Arkadaşlar Beşiktaş valla taşak tüfek ne varsa geliyor Beşiktaş, yemin ediyorum.
Muçi çok rahat. Uf. Lan Orkun sen bugün atacaksın ya. Orkun bugün at bir tane atma.
Atar atar bir tane. Ki bu pozisyonda valla güzel yerden vursa gol olurdu yani.
Yani olmadı. Ama bir dahaki ne olacak?
Atar atar, rahat atar. Aha. Alırsın. Oy penaltı.
O penaltı.
Yaz kızım.
Abraham. Aa bu penaltı.
Ha bu penaltı.
Bu penaltı.
İki penaltı verin lan.
İki tane verin oğlum.
Bir de ver oğlum, iki tane verin.
Hatta biz iki tane kullanalım abi.
<laughs> Vallahi billahi birincisine veriyor, hakem diyor ki ya takım e, ayıptır diyor.
Yanlış burada. Bu arada Beşiktaş'ı Beşiktaş'ı kınıyorum.
Lütfen yani.
Beşiktaş'ı kınıyorum. Abi dakika kırk oldu, daha dört gelmedi ya.
Ya ayıp bence, ayıp.
Ya, ayıp oldu abi. Ayıp, ayıp abi ayıp.
Olmaz abi. İlk, ilk yarı dört gol olur mu ya?
Beşiktaş'ı kınıyorum.
beş altı olsun değil mi lan?
Ha.
Devam.
Oğlum Abraham hat-trick'e gidiyor.
Arkadaşlar Abraham Hentri'ye gidiyor arkadaşlar.
Dakika kırk bir penaltıyı kullanıyor Beşiktaş.
E bir zahmet at.
Oğlum kaleci niye orada duruyor lan? <laughs>
Kalecinin psikolojisi bozuk arkadaşlar.
Merak ettim nasıl bir şey izleyeceğim.
Abraham nasıl döşediyse artık adamın psikolojisi bozuldu. Oğlum şu taraf kale ha, bak bak.
Dur dur. Acaba neyi deneyecek?
Abi,
Hadi bakalım. Dakika kırk iki penaltı kullanıyor Abraham.
vallahi Abraham Hentri'ye geliyor arkadaşlar.
Kaleci ne yapıyor bilmiyorum ama.
Yok kaleci ya yok, bu sefer ortaya geçti arkadaşlar. Maçta olduğunu hatırladı.
Tabii. Abraham.
Maçta olduğunu hatırladı.
Abraham.
Aşık in the blackboard dört sıfır.
Kale sen ne yapıyorsun?
Devam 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 devam.
Kale. Kale, kale acaba gollerden sonra bir şeyler oldu.
Kaleci psikolojisi bozuldu. Oğlum bunu bunu akıllılar hastanesine yatırmak lazım.
Ceylan yaptı herhalde abi.
Abraham'la ne yaşadı acaba merak ettim. <laughs>
Abraham da valla
Şaka maka bir yana arkadaşlar dört sıfır oldu. Çok rahat oynuyoruz. Antrenman gibi.
Beşiktaş kredi kartı gibi gol çekiyor böyle.
Vallahi bir tahsit de yapmıyor.
Kart çekiyor.
Direkt çekiyor vallahi.
Evet, tahsil. Tek çekim.
<laughs> Tek çekim.
<laughs>
Bu arada burada iki tane penaltımız var. Bir tanesini vermediler.
Evet. dört sıfır oldu arkadaşlar. İlk yarı ben daha fazla bekliyordum.
Yok ebesinlik ya yani.
Olsun. <laughs>
<laughs>
Şaka şaka. dört sıfır oldu. Ee, ben bu maç altıya gideceğini düşünüyordum zaten.
Ben bu maçı da Beşiktaş'ın taraftarı ve Beşiktaş oyuncularına bir moral maçı olduğunu düşünüyorum.
Beşiktaş'a. Yani, yani.
İşin gerçeğini söyleyelim. Transferler de gelirse güzel olur. Bu maçın üzerine güzel olur yani.
Abi şu maçta düşünsene bir Çerni.
Sen otuz bir gole götüreceksin herhalde.
Yok mesela.
Ha güzel. Sola Sancho, sağa Çerni, altı numara Ndidi.
Ya ya he. Ha işte. Tam kadro çıktığını düşün bir de abi bu maça.
Abraham kola içerek gol atar. <laughs> Net söylüyorum sana.
Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. Vallahi e, çok rahat bir ilk yarı.
Çok da rahat.
dört sıfır.
Güzel de oldu kardeş. Bir moral oldu bence oyunculara.
Güzel de oldu. Ama ikinci yarı salmasın abi.
Ben de salmasını hiç istemiyorum abi.
Salmaz.
Düşünsene bir tane Avrupa takımı bize ilk yarı dört atmış.
Salmamak lazım.
İkinci yarı bize acırlar mı?
Acımazlar.
Vallahi acımadan içimizden geçelim.
Acımazlar abi, acımazlar.
Bizim de acımayıp devam etmemiz lazım. Bak net söylüyorum sana.
Aynen öyle. Bakacağız artık neler olacak. Beşiktaş e, acımıyor şu anda. İkinci yarıda bakalım. İnşallah acımaz.
İnşallah.
E, ikinci yarıda görüşmek üzere.
Offside. Offside yok mu lan?
Patrick geldi soldan karşı karşıya attı.
Aha. Offside oğlum ya. Offside lan. Offside, offside.
Offside vermedi. Golü verdi.
Bence offside.
Vallahi golü verdi. Adama da helal olsun.
İki kişiydi, iki kişiydi. Bir tanesi offside'daydı. Topu alan da offside'daki oyuncu.
Adam helal olsun. Koştu koştu attı vallahi.
Hadi bakalım. Biraz size bir şey olsun böyle. Nedir bu? Ee, gaz olsun.
Ee, gaz.
Bir gaz. Biraz ileri bir çıkın. Bir şey deneyeceğim. <laughs> Golü verdi.
Golü verdi arkadaşlar. Offside yokmuş.
Adamlar bir seviniyor var ya şu an öne geçmiş gibi yemin ediyorum. <laughs> Vallahi.
Ama adama helal olsun. Gitti attı vallahi. Bu arada Beşiktaş'ın defansında da hata Tayfur Bingöl'den geldi. Onun tarafı.
Tayfur Bingöl tarafından değil mi?
Onun arkasından gelen bir boşluk. Ya böyle adamlar hala Beşiktaş'ta, ben anlamıyorum ya.
Olsun, gaz verdiler arkadaşlar. Şimdi buna bir öne çıksınlar. Daha rahat gol atarlar.
Yani. Lan o Tayfur!
Ne oluyor lan?
Ta ya Allah, bu Tayfur adamı deli eder ya.
İkiyi de yemezsin değil mi?
Yemin ediyorum bu Tayfur adamı deli eder lan.
Vallahi billahi.
Kanser eder lan oğlum.
Nasıl futbolcu oldu lan?
Bu takıma karşı bile sen böylesin, sen nasıl bir topçusun lan? Gördün mü nasıl bir boşluk bıraktı?
Al onu, al onu, al onu. Çek, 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 çek.
Çok bir kontraya.
At beşi bitsin abi. At beşi, uzaydan bir pas geldi.
Güzel bir uzun top. Vallahi güzel top.
Gitti, gitti, gitti.
Çok iyi, çok. Ya orayı.
Alın, alın, alın. Ananı satıyor. Alır dedim, alamadı lan.
Vallahi bitiremediler.
Vallahi dedim alır, alamadı be.
Çok da güzel güzel çıktık ama olmadı.
Vallahi.
Arroyo top, topu çok açtı ya.
İkinci yarıda tek heyecanlandım pozisyon oldu vallahi.
Ee, bize çok saldı kendini ikinci yarı.
Ee, ya ilk yarı skoru aldı, rahatına bakıyor işte. Arkadaşlar elli tane pas yaptı herhalde. Oy!
Aferin Arroyo, aferin Arroyo lan.
Aldım.
Aferin lan Arroyo, olsun lan.
Arroyo hareketli bir oyuncuymuş ha.
Arroyo'nun şu hareketlerini ya Raşit Say'la Arroyo. Ya Raşit nasıl bu takımda oynuyor ya? Ben anlamıyorum kardeş şu Arroyo'ya var ki.
Arroyo'yu niye oynatmıyorlarmış mesela, merak ettim ben.
Yani bir şuna bak, bir Raşit Say'a bak.
Hangisi heyecan veriyor sana?
Arroyo tabi.
Arroyo. Boşluk var.
Çok iyi top, çok iyi top, offside yok.
E o beş gelsin artık.
Abraham'ı gör. Abraham'ı tekte görmedi Arroyo.
Alır, alır, at.
Aferin.
La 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 la.
Gol. Vay aminim olmadı. <laughs> O değil de yani Arroyo iyi işler yapıyor.
Aa.
Ben Arroyo'nun oyun tarzını beğeniyorum. Yani Saltana tarzında bir oyunu var.
Bir şey.
Evet arkadaşlar maç bitti. dört bir kazandık, koyduk, geçtik.
Vallahi ikinci yarı böyle hazırlık, böyle ter atma idmanı gibi bir şey oldu.
İkinci Evet. İkinci yarı saldık.
Yani, yani ikinci yarı bayağı bir sardı böyle şey yani. E, ikinci maçta heyecan olsun diye bıraktılar herhalde.
Vallahi bilmiyorum artık, oldu bitti, dört bir kazandık. İkinci maçta da büyük ihtimal böyle bir maç olacak.
Güzel güzel güzel.
Hatta daha rahat olur.
Vallahi burada burada ilk yarıda oynanan oyunu Tüpraş'ta oynasınlar beş altı atarlar.
Ee, Tüpraş'ta. Daha fazla olur.
İlk yarı.
Bakacağız artık neler olacak arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.